Bilirsiniz, eskiden YouTube bugüne kıyasla çok daha amatör ve çok daha bireysel kanalların üzerine yoğunlaşmıştı. Bugün izlediğiniz yüksek bütçeli sinema setleri kadar prodüksiyonlu videoların aksine eskiden başarılı olmak için sadece kameranın karşısına geçmeniz yeterli olurdu. Bunun avantajını zamanında çokça YouTuber kullanabilmiş, örnek olarak Jake Paul basit şaka videoları çekerken kendisini ve kariyerini yükseltebilmiş ve bugün milyonlarca dolarlık bir servete sahip hale geldi. Bazı YouTuberlar ise gerek arkadaşları gerek yaptığı bazı şeyler yüzünden asla kalıcı olamadı ve hatırlanabilir eylemleri de olmadığı için unutuldular. Bunlardan hariç olarak ise bir YouTuber göze çok çarpıyor. Fousey. Bir dönemin en ünlülerindeyken nasıl sigortasını dahi ödeyemeyecek duruma geldi? Bir etkinliğe binlerce isim toplamaya çalışırken sadece birkaç yüz kişinin geldiği ve online olarak yüzlerce kez psikolojik çöküşe giren FouseyTube yani Yousef Erakat nasıl bu hale geldi?
Selamlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenebilir. Değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bu tür geri dönüşler beni yeni bir video yapmakta motive ediyor. Ayrıca açıklamadaki bağlantıdan Discord sunucuma ulaşabilir. Video hakkında düşüncelerinizi belirten bir yorum bırakırsanız da çok sevinirim. İyi seyirler.
Fousey 1990 yılının başında tam olarak 22 Ocak'ta Kaliforniya'da dünyaya geldi. Kendisi çok baskıcı ve çok muhafazakar bir aile tarafından büyütüldü. Bu onun kırılgan ve hassas psikolojik sağlığı için çok iyi görünmese de kendisi hem dinini hem de ailesini tıklanmalar için kullanacaktı. Fousey'in kanalına ilk yüklediği video bir tanıtım videosuydu. Bu videoda nasıl içerikler üreteceğini, kim olduğunu genel bir şekilde anlatmış ve insanların videoları için hazırlıklı olması gerektiğini söylemişti. Kendisi aktörlük kariyeri ve hayallerini destekleyebilmek için YouTube'a başlamış ve hatta aktörlük öğretmeninden YouTube'a başlaman kötü bir fikir geri dönüşünü almıştı. Sonrasında 2010'lu yılların başlarında bugün o kadar popüler olmasa da şaka videolarıyla başladı. Kendisi Arap kökenli olmasının, Müslüman bir aileden gelmesini ve kültürünün ona ne kadar izlenme getireceğini buldu ve tabii ki de bundan faydalandı. Bunlara örnek olarak Orta Doğulu bir aileyle yaşamak veya Orta Doğulu bir ailede Ramazan videoları bahsettiğim durumlara bariz bir örnek. Ancak bunlar iyi izlense de onu asıl ünlü edip milyonlarca takipçi kazandıracak videoları şaka videolarıydı. Onun bugün hala biraz olsun hatırlanabilir olmasının sebebi olan şaka videoları çok erken bir şekilde viral olmuş, ona bir YouTube kariyeri edinmesi için çok hızlı bir şekilde ön ayak olmuştu. Örnek olarak asansörde Mortal Kombat şakasına 130, gerçek hayatta Spider-Man şakası ise 170 milyonun üstünde izlendi. Bunların haricinde 10 milyonlarca izlenen sayısız şaka videosu daha var. Tabii ki de böyle absürt rakamların ona milyonlarca takipçi kazandırması çok doğal olmuştu. Ancak bu şaka videolarının arkasında bir sorun vardı. Doğal olarak böyle videolar yapabilmek, eğlenceli hale getirmek ve komik anları kameraya yakalayıp izlemesi keyifli olacak şekilde kurgulamak günler hatta haftalar sürüyordu. Bu yüzden Fousey o dönem şaka videolarının yapımında işini çok kolaylaştıracak, izleyici için daha keyifli bir ortam yaratacak ve genel olarak daha iyi bir video yapmanın hilesini bulmuştu. Şakalar sahteydi, önceden kurgulanmış ve talimat verilmiş kişilerle yapılıyordu. Ancak Fousey her ne kadar yüz milyonlarca izlense de kendisini kamera arkasında ciddi ve karanlık sorunları vardı.
2017 yılının Mayıs ayında bir video yayınladı ve bu videoda genel olarak kötü hissettiğini ve psikolojik durumunu detaylıca anlatıyordu. Kendisi her ne kadar şen şakrak ve eğlenceli bir kişilik olarak görünse de kitlesine karşı açılması ve nasıl hissettiğini anlatması, ayrıca bu durumdan çıkmak için örnek olarak çok ciddi miktarlarda para bağışı yapması onun samimi kişiliğini öne koymuştu ve bu onun sevilmesine önemli bir rol taşıyordu. Fousey artık kendini açmış ve sorunları hakkında hem kendi videosunda hem de çeşitli podcastlerde konuştuğu için kendini iyi hissediyor olsa da asıl sorunlar henüz başlamamıştı. Fousey bu dönemlik iyi bir ruh halindeydi ve hayatı belki de kendi açısından yola girmişti ve bunu kutlamak, ayrıca olumlu fikirlerini yansıtmak için bir etkinlik düzenleme kararı aldı. 1 milyon dolardan fazla yatırım yapacağı Hate Dies, Love Arrives yani Nefret Ölür Sevgi Doğar etkinliği için Los Angeles'ta önemli bir konser alanı kiraladı. Konser için çok önemli sanatçıların ücretini peşin ödedi ve hatta Drake'in geleceğini de söyledi. Ancak gösteri başladıktan sadece birkaç dakika sonra konser alanına sahte bir bomba ihbarı yapıldı. Bütün konser iptal edildi, bomba imha ekipleri çağrıldı ve birkaç saat yapılan bir inceleme sonucunda herhangi bir bomba bulunamadı ve ihbarın yalan olduğu doğrulandı. Bu her ne kadar toplumun sağlığı için çok iyi bir haber olsa da Fousey'nin 1 milyon dolardan fazla parayı harcayarak organize ettiği bu uzun süredir planladığı gösteri adeta boşa gitmişti. Hiçbir sanatçı gelmedi. Özellikle Fousey'in gelecek sözünü verdiği Drake de gelmedi. Bu Fousey için çok kötü bir haberdi ve kırılgan mental sağlığı orada çöküşe geçmiş manik bir bölüm geçirmişti.
Even when I hated you, I never spoke against you because I said I want to speak to him in real life and have a face-to-face conversation. What I'm saying isn't hate. I'm just telling you as a man at 28 years old what I feel. You made me want to commit suicide last year. I wanted to kill myself because of all the attention you gave me. I rewatched videos going viral after the attention you're giving me now of you saying Fousey is the biggest piece of shit, egotistical asshole on this earth. I have bipolar and depression. That what you put into my head made me want to kill myself.
Fousey bunlar yaşandıktan sonra kanalını çekilişle vereceğini söylemiş, artık internetten çok sıkıldığını söylese de kendisi tabii ki böyle bir şey yapmadı. Artık internetin ona iyi gelmediği ve yaptığı her şeyin onun akıl sağlığında bir eksi olduğu belli olsa da kendisi bu sınırların ötesine geçmenin tek yolunun kendisine meydan okumasıyla olacağını biliyordu. Bunun için de o dönem çokça popüler olan YouTube Box etkinliklerinden birine kendi adını yazdırdı. Kendisi normalde odak noktası olmasa da sevdiği ve spor yapmaktan keyif aldığı için girebileceği en iyi forma girecek bir boks maçı yapacaktı. Rakibi ise New York çıkışlı bir başka YouTuber olan Slim Albaher'di. Kendisi maça oldukça hazırlanmış olsa da ve hatta kusursuza yakın bir fizikle çıksa da çok kötü bir performans gösterdi. Slim onu 4. roundda teknik nakavtla durdurdu. Fousey o kadar kötü dayak yedi ki burnu, göz çukuru ve elmacık kemikleri kırıldı. Bu maçtan sonra başına gelen her olayda olduğu gibi mental sağlığının dibe çöktüğünü düşünüyorsanız aslında biraz karışık. Kendisi bu maçı atlattıktan sonra herkese açık bir şekilde pek bir şey söylemedi. Bir süre sosyal medyalarda inaktif kalmış ve büyük ihtimalle kendisiyle vakit geçirmişti. Ancak radarları tabii ki de boş durmadı. Sosyal medya zor bir sektördür ve eğer aktifliğinizi sürdürmezseniz unutulursunuz. Fousey bunu bildiği için yeni gelen ve yükselişte olan YouTuber'ların boks etkinliği şirketi Social Gloves'la bir sözleşme imzaladı. Ancak bu sefer dövüşmeyecek, etkinliğin moderatörü ve sunucusu olmuştu. Bu etkinlikte dövüşmeyecek olması artık bunu tamamen rafa kaldırdığı anlamına da gelmiyordu. Basın konferansında etkinlikte dövüşen YouTuber Deji'nin ona laf atmasıyla o alanda tansiyonlar biraz gerildi.
Behind the grapevine.
Anything. If I was to have an easy fight, Fousey, you're an easy fight. Slim is an easy fight.
Bu etkinlikte dövüşler yaşandığında Fousey bariz bir şekilde Deji'yi yüksekten görüyormuş gibi konuşuyor. Herkese saygılı konuşurken Deji'ye hiç saygı göstermiyordu. Aralarındaki bu gerginlik sadece tartışmalar ve laf dalaşmalarıyla kalmayacaktı, ringe çıkacaklardı. Deji ile dövüşmek için sözleşme imzaladığında ise hem reklamcı hem de dövüşçü olduğu için çok para kazanabileceğini biliyordu ve bu yüzden tüm odağını bu dövüşe yönlendirdi. Kendisi antrenman süresince yeniden en iyi fiziğine kavuştu. Bu süreçten gösterebileceğim en iyi görüntü kendisinin Instagram'da paylaştığı bu dikey format videoydu. Spor sayfalarınca viral olmuş ve yüz milyonlarca izlenme almış bu videoyu görmüş olmanız olası. Deji ile olan konferansında onun son şansı olduğunu ve onu öldüreceğini söyledi. Gün geldiğinde ise ringe çıktılar ve geçmişte defalarca olduğu gibi tahmin edersiniz Fousey çok ağır bir yenilgiye maruz kaldı. Burnu tekrardan kırıldı, sağ gözü açılamayacak kadar şişti ve morardı, elmacık kemikleri yeniden kırıldı. Kendisi acilen hastaneye kaldırıldı ve yaraları için tedavi oldu. Bu darbeden sonra sosyal medyayı tekrar bıraktı ve uzun bir süre kendisinin haber alınamadı. Haber alındığında ise artık hayattan keyif almadığı ve intihar etmesi gerektiğini söylüyordu. Aynı zamanlar Fousey'nin yakınlarından biri onun intihar etmiş olabileceğini ve hayatını kaybetmiş olabileceğini dahi söylemişti ancak bunlar doğru değildi. Mentoru, eşi, dostu onu bu çukurdan kurtarmıştı ve kendisi artık hayatının en dip noktasındaydı. Videolarının izlenmeleri çakılmıştı. Söylediği kadarıyla parası bitmiş, arkadaşlarının iyiliği sayesinde yaşamaya başlamıştı. Başına gelen tüm bu felaketlerden, arbede ve darbedelerden sonra Fousey'nin daha iyi bir konumda olduğunu düşünürdünüz değil mi? Sonuçta her gecenin bir sabahı vardır sözü boşuna değil. Ve evet, toparlandığı söylenebilir. Geçen yıl Kick ile 15 milyon dolarlık bir sözleşme imzaladı. Bu sözleşme belli bonusları ve şartlara bağlı olduğu için ve Fousey sık yayın açan biri olmadığı için 15 milyonun hepsini alamasa da hayatını yoluna sokacak ve idame ettirecek kadar bir para aldığı söylenebilir. Artık farklı yayıncıların evlerini ziyaret ediyor ve bir konuk yıldız gibi hareket ediyor. Sosyal medyada son varlığı ise birkaç ay önce annesiyle hacca gitmesini paylaşması. Bu gönderiyi bunları sağlayabildiği için çok mutlu olduğunu, ailesinin onunla gurur duyduğunu ve her şeyin yola gireceğini düşündüğünü yazmış. Kendisi psikolojik olarak kırılgan olsa da tek kaygısının ailesini mutlu etmek olması ve bunda başarılı olması gerçekten de ilham verici.